Merhabalar, ben veteriner teknikeri Eda Kaya. Bugün sizlere evcil hayvanınıza neden ev yemeği vermemeniz gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Evcil hayvanlarınıza neden ev yemeği vermemelisiniz? Ev yemekleri genellikle evcil hayvanların ihtiyaç duyduğu tüm besinleri sağlamaz. Evcil hayvan mamaları genellikle dengeli ve türün ihtiyaçlarına uygun besin içeriklerini sağlar. İnsanlar için güvenli olan bazı gıdalar evcil hayvanlar için toksik olabilir. Bazı baharatlar, soğan, sarımsak gibi gıdalar evcil hayvanlara zarar verebilir. Evcil hayvanlar için gerekli olan vitamin ve mineralleri içermeyen ev yemekleri uzun vadede sağlık sorunlarına neden olabilir. Örneğin kalsiyum eksikliği kemik problemlerine yol açabilir. Evcil hayvanların sindirim sistemleri insanlardan farklıdır. Baharatlı, yağlı veya aşırı tuzlu yiyecekler evcil hayvanların midesini rahatsız edebilir, sindirimlerini zorlaştırabilir. Evcil hayvanlar sürekli olarak ev yemeğine alıştırıldıklarında evcil hayvan mamasını reddedebilirler. Bu durum gerekli besinleri alamamalarına ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Evcil hayvanlar için en iyi beslenme veteriner tarafından önerilen dengeli bir evcil hayvan mamasıdır. Evcil hayvanlara sağlıklı ve dengeli bir beslenme sağlamak onların uzun ve mutlu bir yaşam sürmelerine katkıda bulunabilir. Veterinerinizle düzenli olarak iletişimde olmak ve önerilerine uymak evcil hayvanınızın beslenme ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamaya yardımcı olacaktır. Umarım dikkate alırsınız. Teşekkür ederim.